Şşş. Az bak la. El kol yapma, bir şey diyeceğiz. Az bekle la. Nereye gidiyorsun? Şuna bak. Bana bak bana. Şş, arkadaşlar iki kelam bir şey diyeceğim. Bir bekleyin ne olur la, bir şey anlatacağım, tamam mı? Bir şey az, tamam. Mine abla, Mine abla.
Ne oldu? Ne var yine?
Hanife abla sen de bir dur ya. Bak örgüne. Bana ha, bak ya. Bir bakın bakın. Gençler gözünüzü buradan ayırmayın, tamam mı? Gözünüz kulağınız bende olsun. Çok mühim şeyden bahsedeceğim. Tamam mı? O kadar mısınız lan? Az daha yanaşın, az daha şu orta tarafa gelin. Duyamazsınız oradan, haydi. Şu alanıma gelin. Zalim dinleyenlerim, vefasız dostlarım. Birazdan bu bağlama üstadı kardeşinizin hayata elveda türküsünü dinleyeceksiniz. Bu nurlu sıfatı bir daha göremeyecek, bu billur sesi bir daha işitemeyeceksiniz. Çünkü türkü bitince kendimi aşağı atacağım. Şimdi türkümü dinleyen dinlesin, dinlemeyen gitsin. Bu sefer kesin intihar edeceğim bak. Ölüm garantili.
Bağırma İsmail. Çocuk uyuyor. Yeter artık. 2 saattir sallıyorum çocuğu. Git başka yerde intihar et.
Çocuğa iki meme verip koynuna alırsın. Bir daha böyle bir ölüm göremezsin, tamam mı? Hem ben bu mahallenin evladıyım. İstediğim yerde intihar ederim.
Miço, koş Şevkat'e haber ver. Gelsin indirsin şunu.
Tamam abla.
Hadi kızım hadi. İç suyunu. Hadi kalk gidelim. Hadi kalk çocuğum hadi.
Ben hiçbir yere gelmiyorum ya, sen git. Siz soktunuz beni depresyona. Depresyondayım ben ya.
Aferin kız. Dök içini. Çık şu depresyondan ya. Gel agresyona gel.
Bana bak. Sen bir sus artık. Yoksa bu yumurtayı ağzına tıkacağım senin ben.
Abla kusura bakma da sen o yumurtayı benim ağzıma tıkacağına kızına içir. Hiç olmazsa biraz sesi gürleşir. Bak Allah seni inandırsın. Şu benim horozun etrafında o kadar tavuk var. Bir güne bir gün ben depresyona girdiğini görmedim. Neden? Çünkü hayvan doldukça bağırıyor, doldukça bağırıyor. Atıyor zehrini yani.
Usta, İsmail abi yine çatıya çıkmış. İntihar konseri var.
İsmail, sen müşteriye bak.
Ne konseri ya?
İsmail abinin çatı konseri. Bizim mahallenin intiharı meşhurdur.
Çok güzel.
Ay nereden geldik biz buraya? Nereden geldik? Kalk hadi kalk.
<laughs> Özgür tavuk yumurtaları.
Yürü, yürü, yürü.